Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleştirilen bütçe görüşmeleri sırasında Edirne tarımı açısından büyük önem taşıyan yeni bir projeyi kamuoyuyla paylaştı. Yumaklı, tarımsal sulamada enerji maliyetlerini azaltmak amacıyla Edirne'de güneş enerjisi santrali kurulacağını açıkladı. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından hayata geçirilecek proje ile tarımsal üretimde maliyetlerin düşürülmesi, enerji verimliliğinin artırılması ve özellikle terfili sulama yapan üreticilerin yaşadığı enerji yükünün hafifletilmesi hedefleniyor. Bakan Yumaklı, tarımsal sulamada enerji giderlerinin çiftçiler için ciddi bir maliyet unsuru olduğuna dikkat çekerek bu alanda kalıcı çözümler üretmeye devam edeceklerini vurguladı. Bakan Yumaklı, ilk etapta Edirne ve Şanlıurfa'da toplam yüz elli megawatt gücünde güneş enerjisi santrali kurumlarının inşaatına önümüzdeki yıl başlanacağını bildirdi. Yapılacak yatırımların çiftçinin enerji maliyetlerini azaltarak üretimde sürdürülebilirliği güçlendireceği ifade edildi. Öte yandan Yumaklı, sadece GES projeleriyle sınırlı kalınmadığını belirterek kırk altı baraj, altı gölet ve bent, üç hidroelektrik santral, on üç içme suyu tesisi, otuz beş sulama tesisi, yüz seksen altı taşkın kontrol tesisi ve bir atık su tesisi olmak üzere iki yüz doksan tesisin hizmete alınacağını, ayrıca on arazi toplu ulaştırma projesinin de hayata geçirileceğini açıkladı.
iki bin yirmi altı yılında su yatırımlarımızı milletimize, milletimizin hizmetine sunacağız. Bu kapsamda kırk altı baraj, altı gölet ve bent, üç H E S, on üç içme suyu tesisi, otuz beş sulama tesisi, yüz seksen altı taşkın kontrol tesisi ve bir atık su arıtma tesisi olmak üzere inşallah toplam iki yüz doksan tesis ile on toplulaştırma projemizi hizmete almış olacağız. Elbette konuşmacılar da söyledi, tarımsal sulamada enerji son derece önemli. Bu gideri azaltmak için ilk etapta Şanlıurfa ve Edirne'de yüz elli megawatt GES kurulumu inşaatlarına önümüzdeki yıl başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.